Korusun.
Paltoyu? Niye satayım abi? Niye satayım abi paltoyu?
Palto devrimcilerin paltosuna benziyor. Baksana ya.
Abi ben bu paltoyu 27 sene önce aldım.
Sen şu eli bir öpeyim ya. Ver bir eli öpeyim ya. Ver, ver, ver.
Gerçekten kaliteli ben abi, kaliteli mal alırım.
Senin bir eli öpeyim ya.
He?
Eli bir öpeyim ya.
Niye abi? Hayır, niye?
Bu kadar tasarruf yapan bir vatandaşı ilk defa görüyorum.
Yemin ediyorum benim kızımla yaşıt bu palto.
Bak iyi dinle. Ne kadar güzel bir tasarruf yapan bir vatandaşsın.
Bu bir tasarruf değil. Bazı vatandaşlar tasarruf ettiklerini sanıyorlar. Şimdi şöyle anlatayım. İngilizlerin bir sözü vardır. Kalitesiz ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Ben bunu 27 yıl önce aldım. Astarını değiştirdim. Astarı yırtıldı. Tabii cepleri delindi. Ceplerini değiştirdim. 27 yıldır ben bunu giyiyorum. Şimdi marka ismi söyleyeyim mi?
Söylemeye gerek yok. Sen 27 sene.
Reklam olmasın yani.
27.
Ama şimdi gidip bunu almaya kalksan,
Bak iyi dinle. Bak.
ben 23 yaşındayım abi.
Heh. Şu anda seni takdir ediyorum. Çünkü niye biliyor musun?
Söyle abi.
Varlığın kıymetini bilen bir adamsın.
Evet.
Onun için seni takdir ediyorum.
Kesinlikle.
Biz de varlığın kıymetini bilmemiz lazım vatandaş olarak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde insanlar bundan 25 sene önce hiç özgür değillerdi. Bir yer üniversitede okuyamıyorlardı.
Hı.
Bir yerde doğru dürüst Kur'an'ı, dinini yaşayamıyorlardı.
Hı.
Ama şimdi Allah'a çok şükür senin bunu özgürce giydiğin gibi onlar da özgürce dinlerini yaşıyorlar ve okullarına gidiyorlar, diplomalarını alıyorlar, sahip oluyorlar.
Ama kafaların içi boşaldı diyor bir kısım vatandaşlar.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim.
Ne diyorsun? Hani yaşıyormuş gibi. Mesela namaz... Abi bir saniye. İmam hatiplerimizin sayısı arttı. Fakat imam hatiplerimiz dahil olmak üzere namaz kılma oranlarının oldukça düştüğünü, hatta imam hatiplerde deist ve ateist çocukların oldukları söyleniyor. Doğru mu bunlar?
Şimdi ben şöyle diyorum.
Ben soru soruyorum.
Soruduğu cevaplayayım ben sana. İmam Hatipleri 28 Şubat sürecinde kapatıldı. Bir dakika, kapatıldı.
Biliyoruz o günleri, biliyoruz. Hı.
Talebe sayısı 10'a 15'e düştü. Bu 10'a 15'e düşen talebelerden sonra İmam Hatipler açıldığı zaman üniversiteye gidebilmeler için çocuklarını adam gönderemeyenler İmam Hatiplere gönderdi. İmam Hatip de her gelen çocuğu aldı. İmtihansız aldı.
Hı.
Buralardan tabii ki ayyaş yetişecek.
Hı.
Çünkü Türkiye'de bugün sebebi ona bağlıyorum.
Sebebini buna bağlıyorsun yani.
Ha bugün ben İmam Hatiplerde bakıyorum çok kaliteli insanlar ve memleket için bilim adamı, ilim adamı yetişen yerler de var. Bugün Anadolu İmam Hatiplere gittiğimiz zaman girmesi çok zor, okuması çok zor.
Ben genelleme yaptım yalnız.
Bir dakika ha sen gelme.
Beş parmağın beşi bir değildir.
Ha, tamam bir dakika dur.
Yani istisnalar kaideyi bozmaz.
Bugün Anadolu Lisesi'ne de ihtiyaç var bugün.
Tabii ki.
Tamam mı? Bütün liselerin kaliteleşmesi gerekiyor. İmam Hatipler de kaliteleştiriyor kendi. Fen liselerine ihtiyaç var bu memlekette. Ama bu memlekette de herkes okuyup herkes bir yere gelecek diye de bir şey yoktur. Çöpçü de olacak, Ama devlette bürokrat olacak, yetişecekler ama. Meslek sahibi olacaklar. Türkiye'de 28 Şubat süreci mesleği bitirdi. Bugün ara eleman hiç yok.
E işte evet, sıkıntı orada bence.
Onun için niye biliyor musun? Onun için bunu yıllardır, yıllardır meslek liselerinin dibine dinamit koydular.
Sıkıntı orada.
Meslek liselerinden çıkan hiçbir çocuk meslek sahibi değil. Olamıyor da. Ha şimdiden sonra inşallah olurlar. Çocuğunu bence bir vatandaş diplomayı üniversite değil de bir meslek lisesinde yazdırıp orada meslek edinecek bir okula göndermesini tavsiye ederim. Vatandaş çocuğum okusun. 4 yıl okuyor, 4 yıl sonra bomboş adam oluyor. Meslek yok. Ama meslek lisesinde olsa.
İyi de be abi şimdi devletin bir politikası olur.
He.
Bir eğitim politikası olur değil mi? Şimdi mesela şu anda kazalara kadar bilmem Artvin'in bilmem neresine kadar üniversite açtık diye övünüyoruz. Peki bu üniversitenin eğitim kalitesi nedir? Oradaki hocaların kalitesi nedir? Oradan çıkan çocukların eğitim kalitesi nedir abi şimdi?
Şimdi bak sana bir şey anlatacağım.
Övünüyoruz ama bunlarla abi.
Ben bir dakika anlatayım. Bir dakika.
Övünüyoruz abi.
Bugün bir üniversite, bence bana kalsa üniversitenin her şehre gitmesine karşıyım.
Hı.
Çünkü ahlakı bozuyor üniversite. Bak ben de öyle düşünüyorum. Sen öyle düşünüyorsun, ben de öyle. Üniversitenin gittiği her şehirde ahlak bozuluyor.
Ahlak bozuluyor.
Ne şekilde bozulduğunu anlarsınız, bilirsiniz.
Hı.
Çarşıda. Ama bir üniversiteli talebenin de devletine ve milletine faydalı olacak şekilde bilim adamı, ilim adamı yetişmesi için de biraz da başarılı olması lazım. Bugün herkes üniversite kazandığı zaman herkes üniversite okuyacak diye bir olay yok.
Ben de karşıyım abi.
Anladın ne dediğimi?
Herkesin üniversiteye gitmese ben de karşıyım.
Ha, onun için ara eleman çok ihtiyaç var.
Ara elemanlar lazım.
Şu anda Türkiye'de ben öyle işler tanıyorum ki tekstil sektöründe var, mobilya sektöründe var, inşaat sektöründe var. Yani bugün ana arterlerde, bugün inşaatta hiçbir tane doğru düz eleman yok.
Gençlere şu tavsiyede bulunalım o zaman, diyelim ki yani işe yaramayacak bir üniversite diploman olacağına git bir tornacılık öğren.
Almasın, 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 almasın.
Berberlik, marangozluk, su tesisatçılığı, elektrikçilik gibi sanat öğrensen orada hiçbir şey işe giremediğin gibi hadi girdin diyelim, alacağın maaşın kaç misli katını o sanatta alırsın.
Evet. Alır, alır, alır.
Değil mi?
Şimdi
Ben ustayım mesela. Ben hiç aç kalmam, hiç korkmuyorum aç kalmaktan.
ya sen bak iyi dinle.
Ben bir ustayım.
Niye biliyor musun? O özgüveni de sen almışsın. Niye almışsın? Mesleğin sahibi olduğun için, meslek birikimin yüksek olduğu için o özgüveni almışsın. Bugün çocuklarında bu özgüven yok. Ben üzülüyorum bu gençler.
Yani okusalar da çocuklar o zaman ailelere de çok şey düşüyor.
Aileler de çok şey düşüyor.
Okusalar da aynı zamanda bir taraftan ben hep gençlere onu tavsiye ediyorum. Okumuş olsan bile mutlaka bir sanat öğren. Olur ki oradan başına bir arıza geldi. Hiç değilse o sanattan yürürsün hayatına.
Bak şimdi ben bazı okullarda görevli olarak uğruyorum, bakıyorum. Ailesi daha çocuğun not alma şeyine dahi gitmemiş toplantısına.
Çocuğu göndermiş, çocuğunun notundan haberi yok, çocuğunun kapasitesinden haberi yok. Bizim toplumumuzda en büyük cahillik aile cahilliği var. Aileler asla bundan uzak, her şeyden uzaklar. Çocuğunu kontrol edemiyor. Sokağa çıktıktan sonra kimle arkadaşlık yaptığını bilemiyor. Bakın suç unsuru neden çok yükseldiyse ailelerin yüzünden.
Şimdi abi şu anda bakıyorsun genç nesle yüklenen senin benim gibi dayılar var.
Evet.
Genç nesil şöyle, genç nesil böyle.
Ben yüklenmiyorum.
Bir dakika.
Yüklenmiyorum. Ha.
Hayır hayır. Genelleme yapıyorum.
Evet, evet.
Senin benim gibi dayılar diyorum abi.
Anladım, anladım.
Bizim yaştakiler yani.
Ha. Evet.
Gençlik şöyle, gençlik böyle, gençlik çalışmıyor, iş beğenmiyor, kafelerde oturuyor. Ya bu gençler, onların anneleri, babaları, amcaları, dedeleri kim?
Bak iyi dinle.
Kim yetiştirdi bunları?
Şu cümleyi
Suç şimdi onların mı yani?
kullanan anne, ben yapamadım çocuğum yapsın, ben giyemedim çocuğum giysin diyen baba bil ki çocuğun cahillik yetiştiriyor. Anladın mı?
Bir de hep başkalarının çocukları hakkında konuşmak doğru mu yani?
Ha, tamam mı? Şimdi gel ben sana şunu söyleyeyim. Benim çevremdeki çocukların %10'da 7'si mesleksel çıkışlı. Meslekse hepsi sanatı var. Elektrik mezunu var. Tamam mı? Mobilya mezunu var. İyi dinle. Hepsi muhasebe mezunu var. Hepsi meslek çıkış. Hepsi de şu anda 35-40 bin lira maaş alıyorlar. Onun için çocuğu yetiştirirken kapasitesine bakacak aile. Aile bakmıyor. Bugün ailenin cahil oluşu. Cahil diyorum o aileye. Çünkü çocuğuna sahip olamayan insan cahildir. Çocuk sokakta takıldığı arkadaş çok önemlidir. Takıldığı çocuk kimine takılıyorsa o çok önemlidir. Arkadaş çevresini takip edemeyen aile asla ve asla şey yapamaz.
Artık abi o işler o kadar kolaylaştı ki çocuğun sokağa çıkmasına gerek yok.
İki,
Yatak odasında adam dünyanın her tarafını geziyor ya.
bak iyi dinle. Şimdi çocuğun eline bilgisayarı verirsen, bir dakika, çocuğun eline bilgisayarı verirsen, o tek odaya kapatırsan okusun.
Her tarafını geziyor dünyanın. Artık onu engelleyemezsin abi. Onu engelleyemezsin.
Ha bir dakika dur. Devlet de buna el atması lazım, yetiştirmesi lazım. Devletin büyük sorumluluğu var bu konuda. Anladın mı? Onun için.
Abi bak eğitim eğitim diyorum, eğitim. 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 Bak eğitim başkadır, öğretim başkadır değil mi? Bak eğitim.
Ama sana şunu da söyleyeyim, bu nereden geliyor? Bu nereden geliyor biliyor musun? Devletin ta bundan kaç sene öncekinden beri eğitimin hatasından geliyor. Bir tane 500 tane üniversite var. Dünya standardına girmeyen üniversitelerimiz var.
Yok ilk 500'de yani önceden vardı yani.
Yok. Mesela bir dakika, önceden de yoktu doğru dürüst. Yoktur.
Vardı. Birkaç tane vardı.
Yani birkaç tane vardı.
Boğaziçi, Boğaziçi vardı abi.
Ya şimdi Boğaziçi dediğin üniversitenin en büyük özelliği iyi bir yabancı dile hakimdir. Başka şeye hakim değildir. İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi yok yok.
Ya işte vardı diyorum yani. Var.
Bilim adamı yetiştirme açısından söylüyorum.
Hayır, dünya sıralamasında yani.
Dünya sıralamasına öyle varlığı diyorsunuz. Dünya sıralamasına.
Var olmasına var ama dünya sıralamasında.
Şimdi ben bir gence üç şeyi tavsiye ederim bir genç yetişmesi için. İyi bir meslek, iyi bir yabancı dil, iyi bir bilgisayar ve program bilmesi gerekir. Yoksa CV'sini götürdüğü yerden geri döner, çalışamaz, boş gezer. Eğer sen zamanı telefonun başında, bilgisayarın başında geçiriyorsan sen hiçbir şey yapamazsın. Anneye babaya da yük olursun. Bugün evlenme oranları %15'e düşmüş durumda.
Neden?
Ayrılma olanları
Neden? Neden abi? Neden? Neden?
ayrılma oranları bir dakika.
Neden? Evlenme oranları neden düştü?
Neden düştü biliyor musunuz?
Hı?
Çocuk kendisine asla güvenemiyor.
Hı? Neden güvenemiyor işte?
Neden güvenemiyor bak.
Hangi sebepten?
Neden güvenemiyor bak. Bunu şunu bilesiniz. Bir, en çok babasıyla annesinin durumundan güvenemiyor.
Ne gibi yani?
Çevresindeki durumdan güvenemiyor.
Ne gibi?
Niye güvenemiyor? Alırsam boşanırım diye. Alırsam ben onu geçindiremem diye.
Yani oradaki davranışlardan, ondan dolayı.
Davranışlardan %80'i bu. İkinci, bir dakika.
Ekonomik olarak bir şey yok mu abi?
Ekonomi şöyle geliyor bak, iyi dinle. Ekonomi şuraya geliyor. Çocuk okumamış.
Hı.
Çocuk liseyi bitirmiş, lisede meslek sahibi olamamış. Gelir kaynağı da olmadığı için bir güvensizliği var. Eğer güvense hemen evlenir. Anladın mı? Ekonomi bu yönlüyle. Şimdi ben ekonomi, benim ekonomi.
Abi 40 yıl öncemiz kötüydü. Bak ben 62 yaşındayım. Tamam mı?
Ulan bayağı da yaşamışsın maşallah.
Gençler dinleyin. Ben 62 yaşındayım. Biz 5 kardeşiz. Benim babam 5 evladını evlendirdi abi.
Evet.
Şimdiki babalar çocuklarını niye evlendiremiyorlar abi?
Ben de şimdi, ben de 4 kardeştim.
Biraz önce geldi bir dedi, bir dedi masraf, bir masraf, bir evlilik masrafı 1 milyon diyor abi.
Bizim evde.
Cumartesi günü yayınlarımda var, izlersiniz. Bakırköy'de yaptığım röportajda delikanlı dedi ki ben dedi çıkabilirim, şartlarım da var ama baba evinde kaldım. Tek göz bir oda babamın evinden ayrılmadım. Evlendik dedi, 400 bin lira dedi harcadım bak. Baba evinde kalmasına rağmen. Şimdi adam ayrı bir ev atsa 1 milyondan aşağı evlenemiyor.
Şimdi bak sana bir şey söyleyeyim. Şunu kafanıza koyun. Ekonomik şartları, gelirin yoksa çok önemlidir. Ama sen okuyup da iyi bir meslek sahibiysen ekonomik şartlar hiç etkilemez.
Abi kimden bahsediyoruz? Türkiye'nin %50'sinden fazlası asgari ücret ve bir tık üstü çalışıyor. İşte bunlardan bahsediyoruz abi.
Bak iyi dinle. Bir dakika sana şunu söyleyeyim. Bir dakika ya.
Yoksa diyorsun işte yok abi, yok olan bir kesim var yani.
Bir dakika. Bir dakika. Bugün bir meslek lisesi çıkış. Bugün 2 yıllık yüksek okullardan mezunların hepsi çok güzel para kazanıyorlar.
İşte ben de onu tavsiye ediyorum zaten.
Ha, niye bu çocukları o şekilde okutmadı da yahut da çocuğunu hiç okutmadı da sokakta gezdirdi?
Ben de onu tavsiye ediyorum. He.
Ya ben ona karşıyım. Ben de babayım. Ben de çocuk okuttum.
Abi ailede destek olsun.
İyi dinle, ben kendimi okuturken bankamatik gibi hissediyordum ben.
Eğitim abi eğitim camiası da yönlendirsin, onu söylüyoruz.
Tamam ha. Ha şimdi gel, şunu gel.
Öğretmenleri de yönlendirsin yani.
Türkiye'deki öğretmenlerin bugün velilerle diyaloğu çok zayıf. Bugün öğretmen, inanır mısın? Benim öğretmenim geldiği zaman benim
Abi adam okuldan kaçıyor, aile birliği hemen diyor ya bize bir yardım et diyor abi.
bak iyi dinle.
Aile birliği var ya.
Baba iyi dinle. Benim öğretmenim, benim öğretmenim.
Yalan mı abi? Kayıtta ücret yasak değil mi abi? Alıyorlar mı abi? Alıyorlar abi. Adam kaçıyor ya. Ana baba okuldan kaçıyor, benden para isterler diye kaçıyor ya.
Şimdi ben
Ben kaçmadım, gittim, benden istediler. 4 çocuk okutuyorum. Gerekirse siz dedim bana yardım edeceksiniz. Ben vermiyorum dedim.
bitti. O kadar net. O der. Bakan ne açıkladıysa orada kalmaz.
Ama o okul Türkiye'de o sınıf okulların bir numarası.
Benim kızım oradan mezun oldu. İstediler, ben vermedim. Devletin okulu ama. Özel değil.
Ben çocuklarımı devletin okullarına okuttum. Şu anda çocuklarım da çok başarılı. Yeğenlerim de hepsini devletin okullarında okuttu. Biz özel okula vermeyiz. Bizim çocuklarımız hepsi başarılı. Hepsi de şu anda önemli yerlerdeler. Öyle bir yerlerdeler ki devletin en üst şeyinde de hizmet veriyoruz. Devlete hizmet veriyorlar. Ben çocuklarla gurur duyuyorum. Hepsinin de kendine has. Ha, meslek çıkışlı oldukları için başarılılar. Diğer düz okusalardı belki başarılı. İkisi düz okudu. Biri mimar şey oldu, mühendis oldu. Birisi de kimyager oldu. Çok güzel de para kazandı. Allah yollarını aç.
Eyvallah.
Yalnız bu vatandaşlarımız çocuklarını tayin edecekleri okullara götüremiyorlar. Devlet okulu kadar avantajlı bir okul yok. Evet, alırken para alıyorlar ama sen çocuğu takip edersen, benim öyle arkadaşım 75 bin lira, 80 bin lira, 100 bin lira para veriyor, çocuğu yine okuyamıyor.
Evet.
Ama hiç para alamayan garibanın çocuğu okuyor. Benim çalıştığım yerde çocuk sabaha kadar ütü yapıyordu.
Aynı zamanda okuyor.
Sabah okuyordu ve bu gördüğün çocuk şu anda müfettiş olarak Türkiye'nin en önemli yerlerinde.
Eyvallah. Eyvallah. Peki.
Onun için bir de karakter meselesi.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum.
Dediği gibi Tunceli'de mesela bir çocuk dağda çobanlık yaparken üniversite birincisi oluyor ya.
Evet.
Bu idrak meselesi.
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İdrak meselesi. Bizim çocuklarımızda
Biz geneli konuşuyoruz abi. Bu yani öyle örnekler vardır.
geneli konuştuğumuz zaman bak yine. Bak iyi dinle.
Genellediğimiz zaman yani her konuda, ister ekonomi olsun, ister eğitim olsun, ister sağlık olsun. Abi sen oradan kötü örnek verirsin, ben buradan iyi örnek veririm. E tamam abi, bir genelleyelim ya bunu.
Bak şimdi.
Bir genele bir bakalım değil mi abi?
Bak şimdi. Bak iyi dinle. Bugün dün 8 Mart'tı, Kadınlar Günü'ydü. Değil mi?
Evet.
İnanır mısın, ben birkaç yazı yazdım. Bizim için kadın en kutsaldır.
Tabii ki ya.
Hem bu dönemde hem de dinimiz açısından çok kutsaldır. Ama kadınlara verilen ceza, kadınlara veren eşleri tarafından işkence, işte bunu devlet hesaba çekmesi lazım.
Bence de.
Anladın ne dediğimi? Bu çok önemlidir.
Bence de.
Annenin eli değdiği her şey güzeldir. Annenin yetiştireceği evlat çok güzeldir. Anne bir okuldur. Anneleri eğitmeleri lazım ki çocuklar eğitimli olsun. Yoksa başka bir şey değil.
Peki.
Anneler eğitimli değil. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ben şeyle ilgili 12 yıl eğitim 12 yıl eğitim bu hükümetin yaptığı en büyük yanlışlardan biri.
Evet.
12 yıllık eğitim 4-4 yapmıştı geldiği zaman.
4-4-4 mü yapmıştı abi? Onu mu diyor?
Biz 28 Şubat, hatta evvelki hükümetin Mesut Yılmaz dönemindeki hükümetin 5+3 yaptığı zaman bile biz karşı çıkmıştık mecburi eğitimi 5+3'e öyle bir şey yapmıştı 5+3 ama bu geldi reis 4+4+4 yaptı.
Hı. O 4-4-4 sonra galiba. Kur'an kurslarına çocuklar gitmesin diye yani 8 seneyi mecburi tuttular falan. Heh.
Şimdi 12 yıl eğitim, 6 yaşında çocuğu aldın, 12 yıl okuttun, 18 yaşında çocuğu çıkarttın okuldan. 18 yaşındaki liseyi bitiren çocuk bir de üniversiteye devam ederse hiçbir meslek olmaz. Bir diploma almak için 20 sene uğraşıyor ama elinde hayatını idame edecek o diplomayla, bazıları diploması tamam, doktor olursan, mühendis olursan o diploma işe yarayabilir ama genelde çocuklarımızın elindeki diplomayla ortada kalıyorlar.
Hiçbir şey yok.
Diplomayla şey yapma ama bunları 8 yılda bilmem daha evvel hatta meslek lisesine yönlendirilseydi eğer bu çocuk hem meslek sahibi olur hem de bir okurdu, yine diplomasını alırdı ama meslek liselere önemli. Meslek liseleri şu anda dediği gibi abimizin biraz evvel mesleki eğitim çocuklarımızın çoğu şey yani mesleki eğitim yok, ara eleman fabrikalarda eleman arıyorlar ve şey yapılıyor yani bulamıyorlar. Ve çocuk lise mezunu bir çocuk, diplomalı bir çocuk o fabrikada çıraklık çıraklık yapmak istemiyor.
Usta bulamazsın, sanatkar bulamazsın.
Çünkü oradaki usta ona iş gösterdiği zaman biraz burada ya diyor benim diplomam var, ben okudum, eğitimliyim diyor. O işi beğenmiyor. İşi beğense parayı beğenmiyor. Az alması lazım. Bir işin değil 12 yıl eğitim yanlış bir sistem.
Yani kabahat bu çocuklarda değil, bizlerde abi. Bizlerde abi. Yetişkinlerde, bizlerde.
12 yıl eğitim olmaz. 8 yıl. Orta eğitimden sonra çocukları yönlendirmemiz gerekiyor. Bu ara fabrikalara yani organize sanayi bölgeleri açıyoruz diyorlar. Oralarda meslek liseleri, hızlandırılmış meslek eğitimi veren liseler ve bu oradaki iş yerlerine ara eleman yetiştirilmesi gerekiyor. Ara eleman yetiştirip oradaki gençlerimiz şimdi bir sürü evlerde, bir sürü her ailede var. Diplomalı işsizlerimiz var. Bu çocuklar şimdi 20 yaşında diyelim değil mi? 20 yaşında bu. Yarın bir gün mesleği yok, iş bulamıyor zaten. Kimse de almıyor onu 20 yaşında. İş bilmeyen adamı kim alır? Bu çocuk yarın bir gün 30 yaşına gelecek, 40 yaşında. Bir sosyal güvencesi yok. Yarın bunlar 30 sene, 20 sene sonra başımıza bela. Başımıza bela. Yarın bir gün devletten maaş alamayacak, emekli de olamayacak. 40 yaş. Ya işsiz güçsüz evde oturacak, anasının başının başına yani yük. Anaya babaya yük.
Abi şimdi siz bunlardan bahsediyorsunuz.
Mesleği de yok. Mesleği de yok.
Gerçekten elinde geçerli bir diploması olan, yani bak
Yani geç o doktor yani bazı şeyler eğitimle ilgili yani.
geçerli bir diploması olan, ya benim oğlum abi 3 dil biliyor abi.
Evet. Yani kendini geliştirmiş.
Çince'yi okuyor, yazıyor.
Ama şimdi her okuyan çocuk o yapıyor mu senin çocuk?
Okuyor. Bir dakika be abi, Çin'de okuttum ben oğlumu.
He. Doğrudur.
Abi Çince'yi o kargacık burgacık alfabeyi okuyup yazıyor adam.
Doğrudur. Sen
İngilizcesi var, Türkçesi var, Japoncası var.
ve bizim Türkçeden daha zordur.
Abi adam burada iş bulamadı.
He.
Bulamadı abi, Amerika'ya gitti.
Bulur aslında ya. Bulur aslında. Şimdi şu anda Çince ravaçta yani.
Bulamadı abi.
Çince Türkiye'de nasıl bulamıyor? Ya kısmet meselesi, bir de kısmet meselesi.
Ha buldu. Buldu ama ücreti yetersiz abi. Sen o kadar masraf etmişsin.
Yetersiz geliyor tabii, yetersiz. Ben bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Adama bir iki daire parası harcamışsın okutmak için.
Ben 76'da çarşıda işe başladım, kuyumculukta. 76'da biz işe başladık. İlk önce çırak olacaksın tabii. Biz çalıştığımız yerlerde ya iş yeri değiştirdiğimiz zaman ustamız bize işimize bakardı. Parayı konuşmazdık. İşimizi görürdü. Ne iş yapıyorsak ona göre para verirdi. Şimdiki gençlerimiz çalışmadan paraya bakıyor.
Artık paraya bakıyor abi. Neden?
Yani daha çalışmadan
Neden? Eskiden böyle bir sıkıntı yoktu.
parayı düşünüyor. Ama biraz çalışmamız lazım.
Şimdi aileler şimdi geçim derdine düştüğü için ilk gitti mi parayı soruyor adam.
Çalışmamız lazım. Parayı soruyor da ama şimdi
Şimdi eskiden baba götürürdü evladını, eti senin kemiği benim derdi.
onu diyorum işte.
Yetiştir bunu, usta olsun bu derdi.
Onu diyorum.
Şimdi böyle bir şey yok.
Sen şimdi bir şey üretmeden ürettiğinin karşılığını alacaksın.
Yani.
Sen şimdi bir şey bir işi doğru düzgün yapamıyorsan sana o işveren de parasını doğru vermez yani. Hak edeceksin ilk önce.
Tabii.
Çalışacaksın. Hak etmeden olmaz. Hak etmeden olmaz. Sen bir ürettiği bir şeyi yapacaksın ki oradaki o kuruma faydalı olacaksın. Kuruma faydalı olmazsan sana nasıl adam şey yapsın?
Abi ben de çok parlak görmüyorum gençleri yani, ama ben onlara sahip çıkmaya çalışıyorum.
Yani tembel bir gençlik yani.
Neden? Fikren.
Ona yönlendirmemiz lazım. Çünkü gençlerimizi biraz çalışarak.
Yönlendirmemiz lazım. Abi çocuklar ne aileden bir eğitim almış, ne okulda bir eğitim almış.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Ya biz bu çocuktan ne bekliyoruz abi ya?
Bak bir şey daha söyleyeceğim. Burada şimdi çalışana değil de masa başında oturana daha fazla para veriyormuş gibi. Memurun geçen sene reis 8 bin lira seyyanen bir zam yaptı.
Evet.
Şimdi 40 bin lira falan memur. Benim çocuğun mesleği var.
Hı.
Vallahi çocuk diyor ki şimdi benim çocuk keşke diyor memurluk sınavına girseydim. Mesleği var aslında. Meslekçisini okutmuştum. Ama şimdi diyor memur diyor benden fazla alıyor. Keşke memur olsaydım devlet içi daha rahat şekilde, daha rahat ortamda, daha rahat bir ortamda para kazanıp oturduğum yerden para kazanırım.
Abi o bir dönem böyle olur.
Şimdi mesleğim olduğu halde memur kadar para alamıyorum diyor.
Bir dönem öyle olur. Yarın 5 sene sonra 5 sene sonra aynı olabileceği garantisi var mı?
Memur kadar para alamıyorum diyor.
Memurun yani.
Bilmiyorum ama şu andaki, bak ben emekliyim.
Aynı zam mı? Memur 5 sene sonra, 2 sene sonra, 1 sene sonra aynı zamları alabileceği garantisi var mı abi?
Bak bilmiyorum, ona o toplu sözleşmeyle alıyorlar. Ben diyorum ki şimdi şu anda memur oldum. Benim ayarımı ne bozdu? Memura 8 bin lira seyyan. Ya bize de memur şeyde emekliye de bir 4 bin lira 5 bin lira bize seyyanen yapsaydı ne olurdu?
Yok. Para yok, para yok abi diyor.
Yapmadı. Yapmadı.
Eğer yapsak diyor.
Şimdi ama memura 8 bin seyyanen yaptın ama bak 16 bin alan memuru, 17 bin alan memuru yaptın sen şimdi şu anda bir yüzde yaptın.
Yapsak diyor bu sefer çivi çakamayız diyor abi. Yani adam onlardan biraz kırpıp da bu tarafa verseydi diyor.
Bir de en azı 36 alıyor, 40 bin alan var, 50 bin alan memur var. Bu memur üreten bir insan değil. Anlatabildim mi? Memur üreten, fabrikada çalışan adam, üreten insan daha az kazanıyor, memur daha fazla kazanıyor.
Üretiyor.
Bu şekilde sen şimdi bu ülkedeki gençler memur mu olmak ister, üreten mi olmak ister? Fabrikada yani daha rahat ortamda, ofiste çalışmak ister.
Memur olmak ister abi. Oralara da dayısı olanlar gidiyor zaten.
Yani
He?
ben oğlanı, benim oğlanı sokamıyorum.
Yani.
Sen şimdi bana yandaş dersin ama ben <laughs> oğlumu sokamıyorum yani.
Hayır, ben demem kimseye. Ben kimseye demem. Yok, hayır. Ama doğru mu?
Şimdi doğru.
Doğru.
Abi varsa adamın, varsa Türkiye'de böyle.
Doğru yani. Arka adamın olursa girersin. Girer. Ha, bu iş Türkiye şartlarında yani ben sokamıyorum mesela.
Çok iyi Müslümanız ya biz abi. Biz çok iyi Müslümanız. Japonlar dinsiz ya.
Ha. Şimdi şöyle bir şey var. Riyakat veya ne bileyim şeye önem verilmiyor yani. Adam dayısı varsa giriyor yani. Bu kadar basit.
Yani budur abi. Peki teşekkür ediyorum.
Arkası varsa giriyor. Bir şey değil.
Teşekkür ediyorum. Abi.
Eyvallah.